Kıskançlık mutluların düşmanıdır. Kendin için arzu etmediğini başkası için de isteme. Köle olmayı sevmiyorsun, başkasını da köle yapma. İnsanlar kendi ihlallerine bir bahane bulmaktan mutlu olurken, felsefe parmağını bile düşünmeden esnememeyi öğretir. Dikkatinizi neye verirseniz, o olursunuz. Ne bir gemi tek bir çapaya, ne de hayat tek bir umuda binmemelidir. İnsanların çok fazla arkadaşı olmamalı çünkü sırtınızdan bıçak çıkarmaktan yorulacaksınız. Felsefenin özü, insanın mutluluğunun mümkün olduğu kadar dış etkenlere bağlı olacağı şekilde yaşamasıdır. Başkalarına bilge görünmeye çalışmayın. Eğer bilge bir hayat yaşamak istiyorsanız, onu kendi şartlarınıza göre ve kendi gözünüzde yaşayın. Akıllı kişi tutkuyla savaşır, aptal ise onun kölesi olur. Bir insanın doğması ya da ölmesi, evinde parasını kaybetmesi yazık değil. Tüm bu mallar ona ait değil. Ama bir insanın gerçek mülkünü ya da onurunu kaybetmesi yazık. Kiminle iletişim kurduğunuza dikkat edin. İnsanlar alışkanlıkları taklit etme eğilimindedir. Etkileşimde bulunduğumuz kişilerin ilgi alanlarını, fikirlerini, değerlerini ve alışkanlıklarını farkında olmadan benimsiyoruz. Olayları yorumluyoruz. Ziyafetlerde bedeniniz ve ruhunuz olmak üzere iki misafir ağırladığınızı ve bedene verdiğiniz her şeyi çok geçmeden dışarı attığınızı, ancak ruha verdiğiniz şeyi her zaman elinizde tuttuğunuzu unutmayın. Biri size yardım ettiğinde ya da sizi engellediğinde ya da sizi övdüğünde ya da eleştirdiğinde, unutmayın ki o sizi yalnızca kendi izlenimlerinin merceğinden görüyor, çarpık bir bakış açısıyla hareket ediyor ya da konuşuyorsa sizi değil, kendisini incitiyorlar. Özgürlük, istediğimiz gibi yaşama hakkından başka bir şey midir? Başka bir şey değil.
Yalnızca özgür insanların eğitilmesi gerektiğini söyleyen birçok kişiye inanmamalıyız. Bunun yerine yalnızca eğitimli olanların özgür olduğunu söyleyen filozoflara inanmalıyız. Zorluk erkeklerin ne olduğunu gösterir. Özgürlük, insanların arzularının tatmin edilmesiyle değil, arzunun ortadan kaldırılmasıyla sağlanır. İnsanların sizi sizin kendinizi gördüğünüz gibi görmesini beklemek gerçekçi değil. Bir salkım üzüm ya da incir gibi hiçbir büyük şey birdenbire yaratılmaz. Eğer bana bir inciri arzuladığını söylersen, ben de ona bir zaman olması gerektiğini söylerim. Önce çiçek açsın, sonra meyve versin, sonra olgunlaşsın. Bana daha uzun ama daha az önemli bir hayat yerine, kesinlikle daha kısa ve daha asil bir hayat verin. Kontrol edebildiğimiz şey olayların kendisi değil, olaylara karşı tutumumuzdur. Hiçbir şey doğası gereği felaket değildir. Ölüm bile ancak ondan korkarsak korkunçtur. Zengin adam kimdir? Memnun olan. Ne olursa olsun, bunu kendi avantajıma çevirmek benim gücüm dahilindedir. Olayların dilediğiniz gibi gerçekleşmesini istemeyin, onların olduğu gibi olmasını dileyin. Böylece her şey sizin için iyi olur. Küçük fikirli insanlar başkalarını suçlar. Ortalama insanlar kendilerini suçlar. Bilgeler ise her türlü suçlamayı aptallık olarak görür. Hakkında kötü söylenirse ve bu doğruysa kendini düzelt. Eğer yalansa gül. Seni kızdırabilen herkes senin efendin olur. Ancak onun tarafından rahatsız edilmene izin verdiğin zaman seni kızdırabilir. Başkalarının ne düşündüğü veya ne yaptığına bakmaksızın kendinizi ruhsal açıdan üstün olana bağlayın. Etrafınızda ne olup bittiğine bakılmaksızın gerçek arzularınıza bağlı kalın. Önce söylediklerinin anlamını öğren, sonra konuş. Hayır, önce kim olduğunu öğren, sonra da ona göre süslen.
Azla mutlu olmayan, çoğuyla asla mutlu olamaz. Sen etrafta bir ceset taşıyan küçük bir ruhsun. Başkalarının görüşleri ve sorunları bulaşıcı olabilir. Başkalarıyla olan ilişkileriniz aracılığıyla farkında olmadan olumsuz, verimsiz tutumlar benimseyerek kendinizi sabote etmeyin. Özgürlük hayattaki tek değerli amaçtır. Kontrolümüz dışında olan şeyleri göz ardı etmektir. Aptalların kederi zamanla iyileşir, akıllılar ise akıllarıyla. Önemli olan yalnızca sizi neşelendiren, varlığı sizi en iyi şekilde ortaya çıkaran insanlarla arkadaşlık kurmaktır. Eğer gelişmek istiyorsanız aptal ve aptal olarak görülmekle yetinin. Başınıza ne geldiği değil, önemli olan buna nasıl tepki verdiğinizdir. Birinin yalnız olması onun yalnız olduğu anlamına gelmez. Tıpkı birinin kalabalığın içinde olmasının yalnız olmadığı anlamına gelmediği gibi. Mutluluğa ulaşmanın tek yolu vardır. O da gücümüzün ya da irademizin ötesinde olan şeyler için endişelenmeyi bırakmaktır. Kendinin efendisi olmayan hiç kimse özgür değildir. Acı, kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışmaktan ya da gücümüz dahilinde olanı ihmal etmekten kaynaklanır. Çok kişinin olduğu bir toplumda sefil bir hayat sürmektense, yüksek ruha sahip tek bir kişiyle yaşamak, sakin ve bağımsız olmak daha iyidir. Koşullar insanı insan yapmaz, onu sadece kendisine gösterir. Zenginlik çok şeye sahip olmak değil, az sayıda isteğe sahip olmaktır. İnsan, gerçek sorunlarla ilgili hayali kaygıları kadar, gerçek sorunlardan da endişe duymaz. Kendinizi, başkalarını etkilemek için hareket ederken veya onların ne düşüneceği korkusuyla hareket etmekten kaçınırken bulursanız, yoldan çıkmışsınız demektir. Doğa insanlara bir dil ama iki kulak vermiştir ki, başkalarından konuştuğumuzun iki katını duyabilelim.
Kendine gülen kişinin gülecek şeyleri asla tükenmez. Kontrolümüz dışındaki şeylere ne kadar çok değer verirsek, o kadar az kontrole sahip oluruz. Eğer biri size, bir kişinin sizin hakkınızda kötü konuştuğunu söylerse, sizin hakkınızda söylenenleri bahane etmeyin. Ancak diğer hatalarımı bilmediğini söyleyin. Yoksa bunları tek başına söylerdi.